Evet, tam da üzerine geldik vallahi. Bugünkü kamera kaydını Serkan Bayraklı arkadaşıma çekiyorum. O istemişti. Onun şansına geldim. İyi ki de gelmişim. Sevdiğim bir abim var. Abimle hem sohbet edeceğiz hem de biraz oyun oynayacağız. Evet Kemal abi, bugün şeyle ilgili ne düşünüyorsun? Sağlık Kurulu'nun aldığı kararla alakalı.
Ne çıktığını bilmiyorum.
Bir, bir şey çıkmadı zaten.
Her gün değiştiği için
Hani bir şey var şimdi, Facebook'ta herkes kopyala yapıştır yapıyor. Bu WhatsApp'la ilgili aynısı abi, kopyala yapıştır.
Pili'yi takip etmek kadar zor bir şey yok. Akşam farklı bir karar çıkartıyor, sabah farklı bir karar çıkartıyor.
İbrahim Ali.
Onun için Pili'nin çok ivedi bir şekilde sağlık raporu, sağlığına endişe duyuyorum ben.
Evet.
Kendisine endişe duyuyorum.
Yani her şey kopyala yapıştır gibi oldu abi.
Aynen öyle.
Neyse, şeyden korkuyorduk biz. Kapatma kararı alacaklarından korkuyorduk. Çünkü adada yani yirmi tane vakaya yani kapatma almaları zaten yanlış olurdu yani diye düşünüyorum ben.
Yok, o kadarını yapamaz artık. Ben Pili'ye şunu tavsiye ediyorum. Çıksın, bir esnafı dolaşsın, esnaftan bir bilgiler alsın. Anlıyor musun? Yani bir çarşıya çıksın, Sağlık Bakanlığı'nın koltuğunu bıraksın, bir çıksın, dolaşsın.
Evet Kemal abi, bir de oynuyoruz yani, makineyi boş tutmuyoruz.
Evet.
Yani kasinonun kazanması lazım. Bizlerin kazanması lazım. Bak Serkan Bayraklı kardeşim öbür tarafta bekliyor. Onun şansını oynuyoruz. Nasıl kazanacak mı kazanmayacak mı diye.
Ben kazanmaya gelmedim, kaybetmeye geldim.
Kaybetmeye geldi. Ama bugün bugün seninle çok şey kazandık biz abi.
Evet, aynen öyle.
Oo vallahi güzel.
Kaybetmeye geldim diyorum, ne oluyor?
Evet.
Paramı bırakayım da gideyim diyorum, olmuyor.
Yok Kemal abi, bugün seninle çok güzel şeyler kazandık. Çok güzel iki tane iş bağladık işte.
Abi lafta kalmasın ama bak ha, yani bu, bu yap bunu.
Lafta kalmayacak ben bak. Yok yapacağım işte, sana söylüyorum. Çarşamba günü yanındayım.
Gerçekten.
Evet, çarşamba günü senle işte Mehmet'le falan konuşuruz. Hemen o işi bitireceğiz abi.
Evet.
O senin şey işi de, o bağladığın iş de çok güzel. Onu da yapacağız. Sağlık kitleri.
Yarın geliyor bana.
Tamam, yarın geliyor. Ya onun bir şeyini yapacağız. İçine ne koyacaklarını sen bileceksin.
Bir videosunu koyacağız.
Aynen öyle. Emin ol bak, ben sana söyleyeyim mi? Yani.
Bomba gibi. Ya sen
Ya adanın sana ihtiyacı var abi.
ama bana değil. Ben tek değilim. Yani senin el birliği, el birliğiyle, el birliğiyle hareket ediyor.
Tamam, bana da yani şimdi siyasi olarak bana da ihtiyacı var.
El birliğiyle hareket ediyoruz, anlıyor musun? Boşuna mı demiş atalarımız, bir elin nesi var, iki elin sesi var diye, anladın mı?
Evet, aynen öyle. Biz seninle güzel bir parti kuracağız abi. Siyasette de başa geçeceğiz Kemal abi.
İşte parti kurarsak seçimlere yetişmiyormuş, anlıyor musun?
He, o zaman bir parti adına mı?
Senin kafandan geçen ne mesela?
Bir parti üzerinden mi gidelim?
Evet. Hangi mesela parti? Sana en yakın parti hangisi?
Yani ben şu andaki mesela U B P'nin şeyini çok beğeniyorum abi.
Neyini beğeniyorsun?
Bak şey, Tufan'ı çok beğeniyorum da Tufan Erhürman, ama bir şekilde Tufan oy alamıyor. Bir şey
Yine bir patlama yaptık be abi ya.
Tamam bir şekilde tamam Girne'de patlama yaptık da abi.
Daha ne istiyorsun yani Allah'ını seversen ya.
Hayır işte ama tek başına gelemiyor işte abi. U B, U B P olabilir, D F olabilir ama bu nasıl oyun abi?
O ay bilmiyorum ki abi işte basıyor. Dazdan bulmamız gerekiyor. Adam mı bulmamız gerekiyor?
Vallahi ben bu oyunu ilk defa gördüm desem yirmi beş yıldır bu işin içindeyim. Şu makinede bu oyun olduğundan haberim yok. İşte hep aynı oyunlar döndüğü için. Vallahi güzel oyunmuş. Kemal abi betini arttır biraz bari. Heh, üç lira üç lira oynayalım ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen kaybetmek istiyorsun ama Serkan kardeşimin şansına kazanıyorsun vallahi Kemal abi. Oo, ne free game yakaladık.
Ne oluyor abi?
İşte göreceğiz abi ne oluyor. Free game yakalamışız bak. Demek ki böyle jokerleri falan oturturursan bayağı verecek Kemal abi. Yani Allah kısmet ederse bu sene Escape falan bizde değil mi?
Bizden başka bir avansın şeyi mi var? B planı mı var abi?
Yok abi.
He?
Tabii. Neyse Kemal abi sana bol şanslar diliyorum ben.
Hadi görüşürüz abi.
Tamam. İşim çıktı. Serkan'ım sana da iyi akşamlar diliyorum.